Merhaba. Yeni Ufuk Gazetesi'nden geliyoruz.
Merhaba.
Koronavirüs hakkında birkaç sorumuz olacaktı. Öncelikle koronavirüs hakkında neler düşünüyorsunuz?
Valla koronavirüsünün tamamen yapılmış, bilinçli bir şekilde dış güçlerin bir ülkeyi içten yıkabilmek için yolladıkları bir virüs olduğunu düşünüyorum.
Peki dezenfektan ürünlerinin ve maske fiyatlarının artışları hakkında neler düşünüyorsunuz?
Bu da bir ticaret yavrum. Bunu böyle yapacaklar ki maske firmaları, dezenfektan ürünler satan firmalar kazansın. Bu bir dengedir yani. Bir şey çıkartacaklar. Onun peşinden başka bir şeyler satış olacak, sirkülasyon olacak. Her zaman yapılan şeyler bunlar. Daha önce de oldu. Bunların bir sürü örneği de var.
Evet. Peki virüsten kaç kişinin hayatını kaybettiğini biliyor musunuz? Dünya genelinde.
Bilmiyorum, bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum. Çünkü sadece virüs değil, dünya genelinde kaybedilen çok fazla insan var. Sadece insan olarak değil, canlılar olarak düşünmek lazım. Yani Amerika'nın bir ülkeyi, bakın çocuklar, bir ülkeyi dıştan yıkmak çok basittir. Ama Türkiye'yi, özellikle Türk toplumunu dıştan yıkamazsınız. Çünkü bizde bir Türk ruhu var. O ruhu nasıl yapabilirler? Bir ülkeyi en güzel içten yıkabilirsin. Bugün virüs, sonra darbe, ertesi gün başka bir şey. Yani Türkiye'yi içten yıkmaya çalışıyorlar. Olan bu. Yani virüs bence bir oyundu ama Amerika'nın Rusya'ya karşı yaptığı bir oyundu. Ama Rusya da bunu çok güzel kullanıp zaten bizi istemeyen bir ülke çok da güzel askerlerimizi öldürdü.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Ya, koronavirüs hakkında aslında, işte, basından takip ettiğimiz kadarıyla, tehlikeli bir grip türü olduğunu ve, işte, duruma göre öldürücü etkisinin bulunduğunu biliyoruz. Bunun dışında, işte, sizler kadar bir şeyler biliyorum ben de.
Peki nasıl korunuyorsunuz?
Nasıl korunuyoruz? Toplu taşımaları kullanmamaya gayret ediyoruz. Kalabalık ortamlardan uzak durmaya gayret ediyoruz. Bunun dışında, işte, dezenfektan, kolonya, sık sık el yıkama, işte, eve gittiğimizde üstümüzü başımızı yıkama, el, yüz, burun artık, ne tavsiye edilirse onları yapmaya çalışıyoruz.
Peki maske ve dezenfekte ürünlerinin fiyat artışı konusunda neler düşünüyorsunuz?
Ya, ben çok üzülüyorum bu konu hakkında. Çok iyi oldu sorduğunuz. Şöyle, bu koronavirüs olmazsa bile, işte, lösemi hastası insanlar var. Ben öğretmenim, işte, bu hastalığa sahip öğrencilerim de var ve onlar çok sıklıkla maske değiştirmek zorundalar. Şu anda çok mağdur olduklarını biliyorum. Yani düşük gelirli aileler olabiliyor kimileri. Onlar için çok üzülüyorum ve keşke bir önlem alınsa bu konuyla alakalı olarak diye düşünüyorum.
Kaç kişinin bu hastalığa yakalandığını veya öldüğünü biliyor musunuz?
Kaç kişi şu anda tam olarak bilmiyorum ama 4000 kişi sanırım dünya genelinde hayatını kaybetti.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
İyi günler.
Ama ne çok ne zor soru. Ne yavrum ne bileyim ne düşüneyim ben işte televizyonda temiz olun diyorlar, ellerinizi yıkayın diyorlar, ne bileyim her sene bir hastalık çıkıyor.
Biri zaten hani ne diyorlar diyor ya, birileri rant peşinde bence. Birileri kazanç peşinde. Bir şey attılar ortaya.
Söyle.
Ondan sonra da temizle temizleyebilirsen. Bu virüs grip.
Bak ablam doğru konuşuyor.
Grip herkeste var. Yani mevsimi zaten. Ama birileri rant peşinde, birileri kazanç peşinde. Benim inancım bu. Koronavirüs hakkında.
Maskelerin fiyat artışı konusunda neler düşünüyorsunuz?
İşte rant.
Bulamadım ki maske. Şimdi hep satılmış, hiç maske yok. Ben normalde rahatsızım. Lösemi hastasıyım ben. Normalde de takmam lazım.
Ha.
Hani olsun olmasın. Ama yok şimdi bulamadım yok.
Kolonyalarda 30 liralık kolonya, 8 liralık kolonya 80 lira olmuş.
Abo.
Yani böyle bir şey var mı? Herkes ya rant peşinde, bir şeylerin satılması peşinde. Ben inanmıyorum koronavirüse. İnanmıyorum. Yani grip her yerde.
Anladım. Bu hastalıktan dolayı kaç kişinin hayatını kaybettiğini biliyor musunuz?
Evet, televizyonda dinliyoruz devamlı.
Peki nasıl önlemler alıyorsunuz?
Zaten normal hayatımda ben ellerimi devamlı sabunlayan, 2-3 kere mesela lavabodan çıktım, 2-3 kere sabunluyorum. Durulayıp durulayıp sabunluyorum. Bunu her zaman yaptığım şey. Hijyenik yani. Hijyenime dikkat eden bir insanım. Eskiden de dikkat ediyordum.
Ya zaten ellerimiz temiz.
Sebzelerimi yıkarım yıkarım. Ondan sonra sirkeli suda bekletirim. Yıllardır bu böyle. Meyvelerin portakalı bile yıkarım kabuğunu. Yani bu eskiden böyleydi. Şimdi de böyle değişiklik yapmadım yani ben.
Çok teşekkür ederiz.
Öyle yavrum. Biz
Merhaba.
Koronavirüsü bu Amerika'nın oyunu geliyor bana. Hani doğadan olacak bir şey gibi sanmıyorum. Çünkü Amerika'nın güçlü silahları var. Bundan dolayı olduğunu düşünüyorum kendi fikrimle. Ne geldiyse zaten Amerika'nın oyunları yüzünden geliyor vatandaşların yüzüne. Irak'ta var, Japonya'da var. Niye Türkiye'de yok? Niye başka ülkelerde yok? İngiltere'de de yok. Hep Amerika'nın zulüme uğrattığı ülkelerde var bu koronavirüsü. Oralarda çıkıyor. Müslüman ülkelerinde çıkıyor. Niye bir Yahudi'de çıkmıyor, İsrail'de çıkmıyor? Bizim ülkemizde yok. Şu anda biz Amerika ile dostuz, iyiyiz. Başbakanımız, Cumhurbaşkanımız iyi olduğu için bize gelmiyor. Ama ters düşen, Amerika'ya ters düşen ne varsa koronavirüsü orada çıkıyor. Büyük
Peki nasıl korunuyorsunuz?
doğal doğal besleniyorum. Hayata güzel bakıyorum. Stresten uzak duruyorum. Tamam mı? Koronavirüsün olduğuna da ben pek inanmıyorum yani. Kendi açımdan inanmıyorum. Bu Amerikan stratejik silah gibi düşünüyorum yani. Kendi düşüncem öyle.
Koronavirüsü hakkında, daha doğrusu koronavirüsünün önlemleri hakkında düşündüklerimi söyleyeyim ben. Şu anda herhangi bir tedavisi bulunmamış. Bunun bilgisi var bizde. Tedbiri konusunda da yeterli bir tedbir alınmadığını düşünüyorum. Sağlıklı bir tedbir alınmadığını düşünüyorum. Kolonya ve dezenfekte ilaçlarının firmalar tarafından değil de esnaf tarafından haksız kar elde edilmek amacıyla satıldığının farkındayız. Toplumumuz yeterli bir şekilde kolonya, dezenfekte ilaçlarından yararlanamıyor. Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı'nın buna bir düzenleme getirmesini istiyorum. Bu birinci önceliğim bir esnaf olarak bu yapılan fiyatlandırmaya karşı olduğumu bildirmek istiyorum.
Tamam, teşekkür ederiz.
Böyle rica ederim.
Soru. Bu virüsten dolayı kaç kişinin hayatını kaybettiğini biliyor musunuz? Ya da kaç kişinin bu hastalığa yakalandığını?
Yakalandığını tahminimce 146 binden en son bu sabah baktığımda 146 bindi, yanlış olabilir, tam bilgim
Kaç kişinin öldüğünü biliyor musunuz?
yok. Kaç kişinin olduğu hakkında tam bir bilgim yok.
4000 küsur.
Az. Yani yeterli tedbir, bu tedbirsizliğe nazaran baktığımızda 4000 kişi az yani. Bu birden yükselebilme durumu söz konusu. Toplumun yeterli seviyede bilinçli olmamasından kaynaklanan bir durumdan ötürü hızla ölümlerin daha çok olma ihtimalini artırıyor.
Peki virüsün hangi ülkede çıktığını biliyor musunuz?
Evet, Çin olduğunu söylüyor. Ama tabii bu yerel gazetelerin, sosyal medyanın verdiği bilgi. Detayını tam bilemeyiz tabii.
Ne düşünüyoruz?
Bir şey düşünemiyorum şu an.
Bir şey düşünemiyorum bize vurmadığı için.
Dikkat ediyoruz bu virüs için. Gerekli tedbirleri alıyoruz hastanelere girerken vesaire.
Sizce Ereğli'ye gelir mi?
Ereğli'ye gelme şansı sıfır. Burada herkes virüs zaten. <laughs> Yani buraya gelme şansı çok sıfır. Bilmiyorum yani, gelirse de tedbirimizi alırız illa ki.
Ne gibi önlemler alırsınız?
Evden çıkmam mesela. Odaya kapatırım kendimi. Sen ne yaparsın Furkan?
Kolonyayla gezelim.
Yani maske takarım, bir şeyler yaparım yani. Kendimi odaya kapatırım. Geçene kadar. Ailemin dışarıya çıkmamasını isterim. Yani Furkan devam etsene oğlum.
Bize uğramaz.
Sen değil misin sen? Niye uğramıyorsun?
Peki virüsün nerede çıktığını biliyor musunuz?
Çin'de.
Şimdi
Japonya'da mı? Çin'de oğlum.
Çin'de Wuhan.
Wuhan kentindeymiş.
Wuhan
Da buraya gelebileceğini sanmıyorum. Bizden önce 81 vilayet var.
Ama Türkiye'de var.
Türkiye'de var.
en büyük virüs bu.
<laughs> Buraya geldiğini sanmıyorum. Gelirse de tedbirlerimizi illaki alacağız.
Anladım. Peki maskelerin fiyat artışı konusunda ne düşünüyorsunuz? Bilerek yapılmış olabilir mi?
Ya biz genellikle her şeyi beleş aldığımız için
Yani değil mi? Söyleyeyim mi? Oy korona korona al beni kollarına. Oy korona korona al beni kollarına. Kolların ağrırsa kaldır beni horona. Kolların ağrırsa kaldır beni horona. Bu kadar.
Koronavirüsün ben Türkiye'de olduğuna inanmıyorum. Çünkü bu ülkede dünya çapında 1 milyon insan ölüyor gripten. Ama bunu çok abarttılar. Daha 5 milyon herhalde bulmadı ölü sayısı. 27 derece sıcaklık geldiği zaman da zaten biteceğini düşünüyorum. Ben çok abartıldığını düşünüyorum. Gündemi değiştirmek için olduğunu düşünüyorum. Yani ben o hastalığın olduğuna da inanmıyorum. Ülkemizde olduğuna inanmıyorum daha doğrusu.
Peki nasıl korunuyorsunuz? Ülkemize gelse nasıl korunurdunuz?
Zaten biz günde 5-6 kere elimizi yıkıyoruz. Yani öyle çok insanlara da çok içli dışlı olmadığımız için çok ben bulaştığını düşünmüyorum zaten. Hani piyasada da bir grip salgını olduğu için kış aylarında biraz daha dikkatli oluruz.
Peki bu maskelerin, dezenfekte ürünlerinin fiyat artışı konusunda ne düşünüyorsunuz?
Bunların fırsata çevrildiğini düşünüyorum. Yani bunu yapanların fırsatçı olduğunu düşünüyorum. Fırsatçılık yapıyorlar. Yani bu ürünlerin bu kadar zam yapmanın bir anlamı yoktu yani. 1 liralık şeyi 20 lira yaptılar diye yani sosyal medyadan görüyoruz tabii biz hani almadığımız için öyle olduğunu düşünüyorum. Fırsatçılık yapıldığını düşünüyorum.
Anladım. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Koronavirüsü hakkında bence kasıtlı olan bir şey diye düşünüyorum. Ve insanların azalmasını isteyen kişiyi ve de toplumun şöyle bakıyorum camileri dağıtıyorlar. Toplu Mekke'yi dağıtıyorlar ve bunu kasıtlı yapıldığını düşünüyorum. Bile bile Müslümanlığı bence kaldırıyorlar diye düşünüyorum. Çünkü benim ince görüşlerime göre bunları yapıyorlar. Artık bunun da son bulmasını istiyoruz.
Vallahi öncelikle ben koronavirüs hakkında şöyle söyleyeyim. Bu hani hiç olmayan bir şey. Amerika'nın oyunu olduğunu düşünüyorum. Ekonomiyi dolarla işte her şeyde fiyat artışlarıyla vesaire işte askeri olarak da falan bitiremedikleri için Çin'e yaptıkları gibi ambargo uygulaması olarak Çin'i zaten günümüzde haberleri takip eden de her şeyi biliyordur zaten.
Ya buraya işlem yaptıktan sonra illaki boğulacak, illaki olacak. Yani onda sonuç yok ama şu an hani kurum müsaitliği de şey
Çin piyasasını alt üst ettiler şu anda öyle bir virüsle. Mecburen Çin otomatikman geri adım atmak zorunda kaldı. Mesela bu her ülkede yok şu anda. Sadece sayılı atıyorum 5 veya 10 ülke, 15 ülkede. Niye hepsinin sıkıntılı olduğu yerlerle alakalı sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Yani çok inandırıcı gelmiyor bana. Yani bir şekilde ekonomiyi yıkma politikası. Ne olacak şimdi otomatikman? Şimdi halk sokağa çıkmayınca herkes de işte atıyorum marketlere gitmeyecek. Ne bileyim kuaföre gelmeyecek, otobüse binmeyecek. Ekonomiyi zayıflatacak kendince. Bu sefer otomatikman da
Kötü oldu şu anda Türkiye içinde. İnşallah kısa sürede geçer.
Peki önlem alıyor musunuz kendiniz için?
Elimizden geldiği kadar alıyoruz.
Nasıl önlemler mesela?
İşte kolonya diyorlar, elini yıka diyorlar. Gerekli şeyleri yapıyoruz.
Evet, peki bu kolonyaların, dezenfekte ürünlerinin, maskelerin fiyatları arttı Türkiye'de bayağı. Bunlar hakkında neler düşünüyorsunuz?
Fırsatçılık.
Başka söylemek istediğiniz bir şey? Tamam, teşekkür ederiz.
Koronavirüs dünyanın başına bela, illet olan hastalık. Ama ben bunun doğal yollardan geldiğine inanmıyorum. Bunun güçlü ülkelerin veya dünyadaki zengin insanların dünya nüfusunun azalması için uyguladıkları
Taktik.
bir çeşit biyolojik silah olduğunu düşünüyorum. Onun haricinde başka bir şey yani bugüne kadar domuz gribi çıktı, tavuk gribi çıktı, kuş gribi çıktı, bir sürü tavuk katlettiler. Ben her gün güvercinler için diyordum, o zaman hiçbir şey olmadı. Bunun da nereden geldiğini esasında onu araştırmaları lazım. Kim koronavirüsü nereden çıktı? Mesela bir de bir şey var. Benim kafama takılıyor. Koronavirüs denen bir şey yokken koronavirüsün filmi çıktı. Yani korona, yani hemşirenin burasında korona yazıyordu. Ama bu iki aylık bir şeydi yani. Bu tesadüf olamaz. Bu nereden çıktı, nasıl çıktı, kim ne yaptı? Bunun araştırılması lazım. Ondan sonra koronavirüsün sağlık, yani tıp insanların onun üzerine gider, aşısını bulur, şunu yapar, bunu yapar. Yani korona benim için biyolojik bir silah, başka bir şey değil.
Peki Türkiye'ye gelse ki geldiğini söylüyorlar. Nasıl önlemler alırsınız?
Vallahi ben günlük yaşantıma devam ediyorum. Sabahları kalkıyorum, elimi yüzümü yıkıyorum. Ne kolonya alırım, ne maske takarım, ne onu yapayım. Allah'a havale edersin kendini. Vaktin saatin geldiyse, koronavirüsünden öleceksen koronavirüsü öldürürsün. Başka bir şey öldürecekse başka bir şey olur. Yani ölüm Allah'ın emri. O yüzden normal, hiç ne derler ona, panik yapmadan hayatına devam edeceksin. Normalde biz zaten elimizi Yıkayan insanlar yani bunun bilincinde elbette koronavirüsü var diye yıkanmaz. Her türlü şeyinden sonra elini mutlaka yıkarsın. Koronavirüsünden de o şekilde kurtulursun.
Peki maskelerin ve kolonyaların falan fiyatları arttı. Bilerek mi yapılıyor sizce?
Kesinlikle. Biz elhamdülillah Müslümanız deriz ama soygunculuğun da hep böyle zayıf taraflarını, şey taraflarını kullanırız. 1 liralık maske 5 liraya, 10 liraya, 15 liraya. Biz vurguncu insanlarız, tamam mı? Kısa günü kâr sayan insanlarız biz. Şimdi çıkalım şöyle, bak kameranız var, mikrofonunuz var. Etrafı soran herkes elhamdülillah Müslümanım der. Ama Müslümanlık öyle olmuyor. Müslümanlık zor zamanlarda insanı kullanmayacaksın. İnsandan kâr sağlamayacaksın. Bunu yaptığın an zaten hiçbir şey kalmıyor. Allah insanlarımıza akıl fikir versin. Böyle şey zamanlarda insanları kullanmasın, fahiş fiyatla bir şey satmaya çalışmasınlar. Ben çok gördüm, neler gördüm yani. Kara borsalardan tüp mü almadık, kara borsalardan yağ mı almadık? Hep bunlar öbür tarafa nasıl gidecekler onu da bilmiyorum.
Koronavirüs kötü bir virüs. Düşündüğüm o. Yani aslında normal gripal enfeksiyondan bir farkı yok işin gerçeği. Ama çok dirençli bir virüs. Onun için hepimiz tedbirli olmalıyız.
Peki nasıl önlemler almalıyız?
Şapur şapur öpüşmeyeceğiz. Hele erkek erkeğe, kız kıza anlamsız öpüşmeler, sarılmalar, el sıkmalar. Bunlar çok kötü şeyler. Birbirimizi uzaktan selamlayacağız. Dezenfektan kullanacağız ellerimizde sürekli. Dezenfektan yoksa kolonya 80 derecenin üstünde. Sık sık yıkayacağız ellerimizi. Ve eğer çok yaygınlaşırsa evden mecbur olmayınca fazla çıkmayacağız. Yani bu dünyada böyle. Bizde de eninde sonunda olacak. Ama şunu kesinlikle söyleyebilirim. Tüm dünya nüfusunun hepsi eninde sonunda bu virüsle tanışacak.
İnşallah geçici bir hastalık diye düşünüyorum. Yani Türkiye tabii ellerimizi yıkıyoruz.
Peki önlem alıyor musunuz? Bulaşırsa buraya gelirse.
Birkaç tane bu ilacımız var. Onları sürüyoruz elimize. Başka bir
Maskelerin ve bu ilaçların, kolonyaların fiyatları arttı. Bunlar sizce bilerek mi yapılıyor?
bilerek
Başka söylemek istediğiniz bir şey var mı?
yok.
Tamam, teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Aslında pek bir şey düşünmüyorum. Sadece bizim insanlarımızın abarttığı bir şey. Salgın, hastalık o kadar. Ama insanlarımız o kadar abartmaya müsait ki hani laftan lafa, kulaktan kulağa çok fazla abartıldığını düşünüyorum. Sadece bu. Tedbir alındığı zaman bu kadar abartacak bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Peki önlem alıyor musunuz kendiniz için buraya gelse?
Yani pek de önlem alındığı sayılmaz. Ellerini yıkamak, ne bileyim kolonya, titiz olmak sadece. Titizse zaten bir insan kolay kolay bulaşacağını düşünmüyorum açıkçası.
Evet. Peki maskelerin, kolonyaların ve dezenfektan ürünlerin fiyatları arttı. Sizce bilerek mi yapılıyor bunlar?
Ülkemizde bunları normal karşılıyoruz artık. Çünkü bir insan neye muhtaçsa onun fiyatı artılıyor. Bir yerlerden hani kazanmaya bakıyorlar. İnsanları nasıl çarpacaklarını düşünüyorlar.
Merhaba. Hiçbir şey düşünmüyorum açıkçası. Çünkü yani ne bileyim saçma da buluyorum.
Yani korona var bir şey hani artık yayıldı. Yani çok da bir şey söylemek istemiyorum. Kendimi korumuyorum da. Gelmiş bir kere Allah'tan veya bir kişiden gelmiş daha doğrusu. Yayılmış. Oldu artık. Herkes kendini korusun. Koruyan korusun. Ölen ölsün, ne yapayım yani, bir şey demiyorum.
Peki maskelerin ve dezenfektan ürünlerinin fiyatları arttı.
Evet, arttı. Niye artmasın ki yani, sonuçta böyle bir şey var. Hani herkes de bunu evet bilerek, çünkü herkes artık almak zorunda gibi.
Bilerek mi yapıyorsunuz?
Zorundalık. Hani nasılsa çıktı bu. Herkes kendini korusun. Bunu nasılsa alacaklar diye şey yaptılar bence. Yani bilerek kasıt yapılan bir şey.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Başka söylemek istediğiniz bir şey var mıydı?
Yani herkes kimse evinden çıkmasın bence. Herkes korunsun. Bu kadar.
Teşekkürler. Sağ olun. Nasıl korunuyorsunuz?
Çok
Peki virüsten nasıl korunuyorsunuz?
Zaten hani korona hakkında virüsten bir bilgim hani veya bir şey söylemek istemiyorum dedim zaten. Hani nasıl korunuyorum? Hiç korunmuyorum. Hiçbir şey düşünmüyorum. Ama sadece şunu fark ettim. Hani herkes diyor ya kolonyaydı falandı, zamdı, o geldi, bu geldi. Ama şunu da fark ettim. Kimse elini yıkamıyormuş. Yani Allah'tan bu korona geldi de herkes böyle bir şey oldu. Herkes bir arındı, bir temizlendi. İyi ki gelmiş yani, böyle söyleyeyim. Çünkü fark ettim kimse elini yıkamıyormuş. Yıkasınlar bari artık. Korona geldi. Herkes temizlensin. Bu kadar.
Bence herkesi can kaybına çok neden oluyor. Yani kıyamette de yani bir tane kitabımızda da yazıyor zaten bu konu hakkında. Ne bileyim yani şimdi herkesi öldürüyor işte. <laughs>
Peki önlem alıyor musunuz bunun için?
Tabii ki de.
Nasıl önlemler alıyorsunuz?
Mesela şöyle diyeyim, maske takıyoruz. Ellerimizi bol köpüklü suyla yıkıyoruz. Elimizden <laughs> geleni yapıyoruz ama bir şey.
Peki bu maskelerin, dezenfekte ürünlerin fiyat artışı konusunda ne düşünüyorsunuz?
Çok sayıda fiyat artışı oldu. Normalde zamanında 1,5 1 liraya aldığımız maske şu an bayağı bir uçmuş durumda. Ve şu an insanlar bunu nasıl desem yani şöyle insanlar alamıyor.
Şu hayata kadarı bazı ülkelerde aşırı derecede can kaybımız oldu. Şu an bizim burada olmadı ama elbet bir gün burada da olacak diye düşünüyoruz. Çünkü
Korona neymiş? Bizi sevdiğimizi öldürdü.
yani burada da olacağını düşünüyorum. Çünkü İran'da şeyde olan şeyler burada da olacağını düşünüyorum. Çünkü burası da küçük bir yer. Buraya da geleceğine inanıyorum. Keşke böyle bir şey olmasaydı. Allah bizim kendi şeyle lütfuyla canımızı alsaydı. Böyle virüsle falan almasaydı keşke. Hayatlarımızda böyle devam etmeseydik. Daha genciz biz, evleneceğiz, çocuğumuz olacak, bir ailemiz olacak. Bizim şu an bir okulumuz var. Yani okulumuzdan şu an eksik kaldık 2 hafta. Yani bu olmamalıydı. Eğitimimize devam etmeliydik ama eğitimimize şu an devam edemiyoruz. Bu da bizim bir kaybımız. Yani bunun için yani Bunu virüsü çıkaranlara da bir şey demek istemiyorum aslında. Çünkü onlar da aç, aç kalıyorlar. Bizim yediğimizi yemiyorlar. Onlara da bir yandan hak veriyorum. Çünkü açlar, onlar açlar yani.
Pek fazla bir fikrim yok ama yani insanların içinde korku var. Ben bunu insanlardan hissedebiliyorum. Bir de çok fazla <laughs> uzak duruyorum yani, biliyor musunuz? Ne denilebilir ki başka? İnşallah bize bulaşmaz.
Merhaba.
Koronavirüs hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla koronavirüs dünya insanoğlu için bir sağlık açısından çok büyük bir felaket yani. Bunu bir an önce tıbben bir şeysi, ilacı, tedavisi bulunması gerekiyor. Yoksa çok büyük bir şey olacak yani insanoğlu için felaket gibi bir şey yani. Bir an önce doktorlarımız yani tıbbımız buna bir çare bulması gerekiyor yani. Bizim için de <laughs> kolay değil yani.
Peki Ereğli'de yayılsa nasıl önlemler alırsınız? Ya da alıyor musunuz?
Yani Ereğli öyle bir şey inşallah olmaz da yani olduğu zaman her zaman işte temizliğe yani fazla kalabalığa çıkmayacaksın. İşte devamlı ellerini temiz tutacaksın. Yani insanlara fazla yaklaşmayın diyor. Bir metreden fazla yaklaşmayın diyor. Yani onun için herkes kendi önlemini kendisi almak gerekiyor yani.
Maskelerin, kolonyaların fiyatları arttı bir anda. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani o da tabii yani insan sağlığı için önemli de yani şu anda Ereğli'de gereksiz yani. Türkiye'de de gereksiz. Mesela iki tane vaka var ama yani bunu bir de biraz da şey yapıyorlar yani çok abartıyorlar. İşte yine insan sağlık yönünden yani kendi can güvenliğini garantiye almak istiyor yani. İşte
Teşekkür ederiz.
ben de teşekkür
İyi günler. Merhaba. Koronavirüs hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi koronavirüs hakkında.
Koronavirüs. Yani ne bileyim bayağıdan beri gündemde olan yani bir şey yani. Hani zararlı bir virüs. Kötü yani.
Vallahi ben tedirginim, bu yüzden sokağa çıkamıyorum.
Sokağa çıkamıyorsun ama buralarda geziyorsun yani.
Ya <laughs> okul
Okullar tatil oluyor 2 hafta. Bu konu hakkında.
Aynen bu güzel bir şey bence bana göre.
Hani bize göre güzel bir şey ama yani diğer ülkeler için sıkıntı.
Mutlu edici bir haber. Aynen, şu an daha gündemde fazla bir şey bulunmuyor, görünmüyor. Biz de beklemekteyiz yani. Bakalım.
Peki buraya gelse, yayılsa korunuyor musunuz? Nasıl korunursunuz?
Elimizden geldiğince.
Şu an korumamız yok yani. Bulaşsa gittik.
Herkes gibi tabii ki endişelerimiz var. Korkuyoruz. Bir an önce de çözüme ulaşmasını istiyoruz. Endişelerimiz büyük. Bir de bunu fırsata çevirmeleri hiç hoş bir şey olmadı.
Peki nasıl korunuyorsunuz?
Ya açıkçası şöyle hiçbir şekilde önlem almadım. Yani işte kolonyaydı şuydu tamam bunlar da hani maske falan olaylarını daha hiç şey yapmadım.
Maskelerin ve bu kolonyaların falan fiyatları arttı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, ona çok büyük tepkiliyiz. Bu tamamen bir fırsat düşkünlüğüdür. Bu konuda herkese de diyorum ki bu pahalı olan şeyleri almayın ve gerekli merceklere başvurun. Şikayette bulunun. Yani çünkü bu iş fırsata döndü. Onu kesinlikle onaylamıyorum. Ben de bir ticaret işi yaparak ben hiç onaylamıyorum.
Teşekkür ederim. Bu kadar.
Rica ederiz.